Merhaba, ben Denizli ili Pamukkale ilçesi Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde bize güvenip tekrar mahallemizi emanet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu süreçte mahallemizde yirmi bin yaşayan kişiye, on dört bin seçmene, üç yüz yirmi tane sokağımızda ve caddemizde yaşayan insanlara daha iyi hizmet verebilmek için geçtiğimiz on yılı nasıl bir kademe ileriye götürdüysek önümüzdeki beş yılı da kademe kademe daha daha ileriye götürmek için çabalayacağız. Bu süreçte bize destek veren tüm mahalle sakinlerine, azalarımıza, eşimize, dostumuza, tanıdığımıza çok teşekkür ederim. Bizimle bütünleşen sloganımızı unutmuyoruz. Zeytinköy ister.
Muhtar yapar, muhtar deyince akıllarda Serkan Kar.